Şanlıurfa'nın da aralarında bulunduğu yedi ilde terör örgütü DAEŞ'in finans ayağına yönelik özel harekat polisleri desteğinde gerçekleştirilen operasyonda on dört kişi gözaltına alındı.
Bir istihbaratı değerlendiren Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Mücadele Şubesi ekipleri, Erzurum Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde terör örgütü DAEŞ'in finans ağı ve örgüt mensuplarına yönelik çalışma başlattı. Erzurum'un yanı sıra İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Kocaeli ve Şanlıurfa'da belirlenen çok sayıda adrese özel harekat polisleri desteğinde eş zamanlı operasyon yapıldı. Operasyonda terör örgütüne finans sağladıkları ve örgütün para işlemlerini yürüttükleri belirlenen şüphelilerden dördü Erzurum'da, dördü İstanbul'da, ikisi Ankara'da, birer kişi de Antalya, İzmir, Şanlıurfa ve Kocaeli'de yakalandı. Zanlıların adreslerindeki aramalarda bir tabanca, bu silaha ait yirmi iki mermi, çok sayıda dijital materyal ve örgütsel doküman ele geçirildi. Şüphelilerin tamamı soruşturmanın yürütüldüğü Erzurum'a gönderildi.